Arkadaşlar ve köpüklü ayran yapacağız.
Arkadaşlar, biz sizlerle bugün köpüklü ayran yapıyoruz.
Evet. Bol köpüklü bir ayran için malzemeler.
Evet, gerçekten de bir tane kavanoz lazım.
Üstüne de ne koyacağız?
Kapalı.
Üstüne de tuz, su, bundan yoğurt.
Yoğurt.
Evet, anlat bakalım Sena. Şimdi ne yapacaksın? Kaç kaşık?
5 kaşık şöyle yoğurt koyacağız kavanozun içine.
Koy bakalım. Evet, göster.
Sonra da su koyacağız içine.
Uygulamalı.
Sonra da tuz.
Evet ama sonra koy.
Aferin Umut'a. Bir.
Ver.
Dur ablam, tamam.
Tamam, Umut da o küçük kaşıkla koysun. Evet, iki.
2,
Evet.
3,
Evet.
4 ve 5 kaşık arkadaşlar.
Evet.
Tamam Umut'cum.
Sonra
Şimdi bunu kapatalım. Hemen anlatayım.
kapatıyoruz.
Çünkü bozulmasın.
Evet.
Şimdi bir tutam şöyle tuz koyuyoruz.
Ya ben.
Tamam ablam sen.
Benden.
Umut koysun ablası. Evet.
Şöyle.
Evet. Sonra.
Şimdi kapağını kapatıyoruz sıkıca.
Evet.
Sımsıkı şöyle kapatıyoruz. Sonra çalkalamaya başlıyoruz.
Evet.
Şöyle.
Vay. Aman Allah'ım. Bir de Umut çalkalasın bakayım nasıl çalkalayacak.
Ah.
Çalkala oğlum. Evet.
Aferin.
Evet.
Şimdi geri açalım.
Evet.
Ve bir bardak su lazım. Bunu asla unutmamalıyız.
İkimiz.
Bunu böyle koyuyoruz. 1,5 olsun. Olsun.
Tamam. 1,5 olsun. Umut da çünkü yoğurt eklemişti.
Şimdi de sıra bende.
Evet.
Evet.
Al Umut.
Süper.
Aferin.
Şimdi
Şimdi yine bu kapağımızı sıkıca kapatıyoruz. Bununla bir lavabo da yapmalıyız.
evet çalkalayacağız, değil mi?
Evet, çalkalamamız lazım.
Tuzumuz bir tutam.
Çünkü dökülürse çok fena olur yani.
Evet. Bir yoğurt.
Şimdi geldik.
Çalkala biraz. Evet, evet.
Ben de çalkalıyım.
Birazcık daha.
Bir çalkalayın bakalım. Evet, çalkala, çalkala, çalkala. Harikasınız.
Şimdi
Evet, çalkaladık.
şöyle tamam. Bir tane bardak alalım ya da iki.
Evet.
İki tane var.
Umut içinde.
Evet. Sen de içecek misin? Tamam.
Hayır, siz için afiyet olsun, şifa olsun.
Ben bundan.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar kavanozumuzu açtık ve bakın gerçekten de köpüklü ayran oluyor. Yani sizin de yapmanızı bekliyorum ben.
Süper köpükler. Tavsiye ediyoruz.
Evet, tavsiye ediyoruz.
Evet.
Süper, süper, şifa olsun.
Birazcık. Birazcık da bana birazcık.
Tamam, sana da şifa olsun.
Tamam.
2 bardak çıktı ya, süperdi.
Evet.
İçenlere afiyet ve şifa olsun diyoruz.
Ve hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.